Yaramazlar sizi. Sizi yaramazlar sizi. Siz benim bahçemde geziyorsunuz değil mi? Böyle yakalarım ben sizi. <laughs> Yaramazlar. Sizi gidi yaramazlar sizi. Suçatı Şuğul bölgesinde bulunan bahçeme sürekli gittiğimde dağ keçilerinin izlerini görmekteydim. Ama bir türlü keçilerin kendilerini görmek nasip olmamıştı. Ama bahçemin her tarafında izleri vardı. Bugün gittiğimde bir baktım, dağ keçileri beni görünce kaçmaya başladılar. Bir anda dağa doğru tırmanmaya başladılar ve bana da onların görüntülerini çekmek nasip oldu. Ve insan bunları görünce hoşnut oluyor, güzel oluyor. İnşallah bunlara zarar veren kimseler çıkmaz ve bölgemizde bu dağ keçileri çoğalır.